Aa, ne yapıyorsun burada?
Gelin çiçeği yapacağım kendime. Şöyle şu boyutlarda bir şey düşünüyorum.
Ay.
Bunların hepsini ayrı ayrı aldım. Birleştireceğim ve ortaya harika bir şeyler çıkacak. Bir kurdele aldım. Kurdelecimden. Onu da böyle çevresini salıp böyle ucundan böyle sarkmasını hayal ediyorum. Efendim tabii bunları birbirinden ayırmak için şöyle bir kesici alete ihtiyacımız var. Ben denememi yaptım.
Kesiyor mu?
Videomda evet sıkıntı çıkmasın diye kesiyor efendim. Tellerimizden böyle kesiyoruz. Ellerimde okaliptuslar var. Okaliptus severim efendim. Fresh bir hava. Lavantalar son dakika kararıyla aldığım lavantalar. Şöyle lila lila, lila lila, lila lila, lila lila, lila lila, lila lila. Efendim gördüğünüz üzere bu çiçeklere ne deniyor bilmiyorum. Bu en klasik olan ama adını unuttum. Neydi bunların adı?
Papatyamsı.
Değil ya. Herkese satılıyor. Bu böyle rengarenk satılıyor dışarıda. Neydi onun adı? Vallahi unuttum.
Bilemedim ki.
Neyse. Şaka mısınız? Evet. Şakayık sorusuna cevap olarak şakayıklarım var. Değişik renklerde. Bu kadar. Bir de tabii olmazsa olmaz. Şöyle ara geçişler için 5.
Aa.
Yani hiçbir şey yapma. Bak hiçbir şey yapma. Al, al. Aldın, verdin, hazırsın. Anladın mı?
Bitti.
Şimdi şöyle bir şey oldu. Ben girdim. Orada dedim ki bana dedim şöyle bir buket yaparsanız dedim yapay çiçekleri dedim ne kadara yaparsınız dedim. Onlar da bana dediler ki 1200 liradan başlıyor dediler. Senin istediğin konsepte göre yapıyoruz dediler. Efendim bunların hepsi totalde 600 TL tuttu. KDV dahil. Pazarlık da yaptım tabii ki. 600 liraya ben bu işi bitirmeye yemin ettim. 2 tane düğünüm var, 2 ayrı çiçek yapacağım. Neden? Çünkü canım istiyor efendim. Teşekkürler diyorum ve başlıyorum Onur'um. Çok heyecanlıyım. Başlıyoruz. İnşallah alnımızın akıyla çıkacağız bu akşam bu etkinlikten.
Geri sayım yapıyorum. 3, 2, 1, başlasın.
Başlıyorum efendim. Biraz da korkuyorum. Çünkü böyle az kesersem şeyini,
Acele etmemize gerek yok.
boyunu az kesersem acaba hani kullanabilecek miyim? Bakacağız. Bazısı uzun, bazısı kısa olmak üzere kesilecek. Bakın mesela bunlar uzun uzun çiçeklerimiz. Tabii. Şöyle mesela.
Tabii.
Tabii. Rengarenk. Tabii. Kullanacağız. Kesiyoruz. Ay Onur'um ya ben kesemezsem. Vallahi makas kesmiyor mu desem ne desem. Kesti. Şu fazla yapraklardan da kurtulmak istiyorum açıkçası. Evet.
Yok et.
Kurtulduk. Şundan da kurtulduk efendim. Eğlenceli etkinlik böyle.
Yolmalı. Evet, ilk çiçeğimiz hazır. İlk çiçeğimiz koyduk. Şöyle ikinci çiçeğimizde ben kameraların arkasında denenmişi var hesabı denemiştim. Onu da şimdi bu çiçeğimin yanına koyacağım. Evet, yavaş yavaş gördüğünüz üzere bir araya geliyor buketimiz. Ah canlarım benim. Bunları kullanmıyorum. Maydanoza benzedikleri için bu ürünü kullanmamayı tercih ediyorum. Maydanoza benziyor. Arkadaşlar şu lavantayı bir açalım. Bu lavantanın üstünde bir şeyler fışkırtmışlar. Fıs fıs tozlamışlar. O yüzden biraz tozlu bir ürün. Şöyle yapsak. Ay. Ay. Gel de beğenme.
Ne oldu?
Gel de beğenme. İşte böyle. Ay. Tabii bunları aşkım şöyle istediğim gibi şekillendirebiliyorum. Hani buradan artık böyle yavaş yavaş yol alacağız. Şöyle yapalım. Evet, evet. Evet. Harika bir başlangıç. Çok iyi gidiyor olmalıyım. Nasıl yapacağım acaba? Kısaymış çünkü sapı. Sence evlendikten sonraki en mantıklı balayı fikri nedir? Yani senin nezdinde.
Şansımız olsa keşke yurt dışına gitsek.
Bir yurt dışı,
Tarih bulamıyoruz, tarih.
bir yurt dışı sana iyi gelirdi diyorsun.
Çok iyi gelirdi ya.
Yani bize, bünyemize.
Çok iyi gelirdi. Sen balayı neresi istersin?
Yani ben balayını iki seçenek değerlendiririm bir kadın gözüyle. Yurt dışı olsaydı ben de çok sevinirdim. Çünkü denize havuza girilir tamam ama ben yurt dışını çok seviyorum. Keşfetmeyi çok seviyorum. Başka sokakları, başka insanları, başka tatları keşfederek bir balayı güzel bir experience olurdu. Ha, olamayabilir. O noktada da bence en güzeli balayı diyorsak klasiğe kaçıp all in bir otelde şöyle bir 3-5 gün kafayı dinlemek.
All in otel değil mi? Şurada yattım, şurada kalktım, şurada yedim.
Biraz da buraya yatayım. Evet, biraz da şuraya yatayım.
Burada yüzdüm.
Burada da yiyeyim. Evet evet, kesinlikle. Öyle bir kafa.
Bakacağız, araştıracağız. Lokasyon olarak neresi düşünüyorsun?
Yani işte ne taraf olabilir? Ya bilemiyorum ama galiba Ege ya da Akdeniz tercih <laughs> edilir.
<laughs> Süper.
Süper. 7 bölge var sonuçta. Biraz daha Egeciyim galiba. Kalbim Ege'de kaldı diye ben öyle söyleyeyim yani.
Bunun yaprakları çok koyu olduğu için bu yapraklardan değil, açık renkli yapraklardan kullanmak istiyorum. Şu yapraklar iyice marula benziyor. Çok üzgünüm bu konuda.
Ne kadar sürecek bu? Acaba?
Bence bir 10-15 dakikaya toparlamış olurum.
Şaka yapıyorsun.
Tabii tabii, yani renklerimi belirliyorum. Şimdi şu koyu renkten şu an baz oluştu.
Ha, onlar mı şu an mesela? Baz oluştu. Dur bakayım.
Şu an burası baz istasyonu.
Bakalım arkadaşlar, baz oluşmuş gördüğünüz gibi. Renkler. Şöyle bir çevirelim. Hı. Canım da oradan bakıyor çok güzel bir şekilde.
Evet.
Suni olduğu için yemezsin şekerim.
Evet, yiyemezsin valla. Üzüldüm ama yiyemezsin. İstiyor çünkü bu hayvanlar da böyle.
Evet, bazımız, kırmızımız, sarımız, beyazımız, okaliptusumuz, lavantamız.
Bazımız. Evet efendim.
Öyle mi efendim?
Şöyle. Şöyle. Nasıl görünüyor efendim?
Vallahi müthiş. Bakayım şöyle bir çevir bakayım, kırmızıyı da görelim.
Bir saniye.
Bazımızı.
Bir saniye.
Gelin çiçeği bazımız feci.
Yani işte ortaya çıkıyor yavaş yavaş. Bir şeye benzemiyor şimdi.
Bir şeyler geliyor.
Olabilir ama baz hazır.
Baz hazır en azından.
Baz hazır. Baz hazır.
Baz hazır. Gelin çiçeğimizin hangi aşamada olduğunu merak ettik ve geldik. Hangi aşamadayız?
%60 bu iş tamam.
%40'ımız mı kaldı?
Kaldı.
Lavantamızı bırak. Gelin çiçeği o.
Gelin çiçek derelim, yollarına serelim. Biliyor musunuz o şeyi arkadaşlar? İlkokul şeysidir.
Yollarına serelim. Siz ananızın koynunda biz soğuktan ölelim.
Alakası yok ama güzel gidiyor değil mi?
Oo, renklerin güzelliği.
Şöyle bir şey düşündüm efendim.
Rengarenk, cıvıl cıvıl.
Cıbıl cıbıl cıbıl. Hoşuma gitti.
Cıvıl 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 cıvıl.
Nasıl şöyle? Bak bakalım çok mu büyük? Hemen bir provasını yapalım.
Hemen görelim. Evet, güncelleme geldi. Okaliptus eklendi.
Bunlar yoktu. Şimdi bunlar var.
Hı.
Biraz daha böyle salaş görünsün dedim. Okaliptusları dağıttım efendim.
Hı.
Nasıl oldu?
Güzel, daha tok.
Lay la lay la lay ben güneş sen ay annem de seviniyor.
Beğendiysen o zaman bunu da ekliyorum.
Ekleyelim evet. Evet, makara sürecindeyiz.
Makaram sarı bağlar, hey, hey, gelin alır. Önce sert bir şekilde bağladık. Şimdi elimdeki hasırla her yer aynı olana kadar dolanay, ay dolan, ay, dolanay, yar dolan, gül, ay, canım ay.
Gün dolan ay.
Buraları da böyle aynı şekilde. Ne yaptığıma dair hiçbir fikrimin olmadığı dakikalar. Mumyalıyorum adeta çiçeği arkadaşlar.
Sapını kurdeleliyoruz adeta değil mi?
Sapını kurdeleliyoruz.
Adeta.
Adeta. Bilmiyorum ne çıkacak ortaya. Kullanılabilir bir şey mi? Bir item mi olacak? İki güne çöp mü olacak? İnşallah kendini salmaz diyorum. Ne diyeyim? Ama silikon tabancası şart. Yani onu anladım. Benim de bir yerde ama nerede bilmiyorum. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Acayip zor yarış. Olur aman ben anlamam. Efendim geldiğimiz son noktada mumyaladık çiçeği. Biraz daha buraları oynayacağım ama önce şu kurdeleyi keseceğim.
Keselim diyorsun ha.
Evet, şöyle şöyle kesiyorum.
Hayırlı. Evet.
Aa, yanlış kestim, pardon.
Evet.
Tam tersi. <laughs> Şöyle yapıp dışa doğru arkadaşlar kesince güzel bir sonuç çıkıyor. Şöyle dışa doğru.
Ru.
Ay, çok zorlanıyorum şu an. Projenin geldiği son noktada birinin burayı çekmesi lazım. Çeksene şurayı. Hı. Allah kahretmesin. Asla istediğim gibi olmadı. Bir saniye. Bu şeyde problem var herhalde.
Kurdele de mi? Çekeyim mi? Dur.
Hı hı, çek. Elini keseceğim ama. Evet.
Budur.
Much better. Çiçeği şöyle bir açalım artık. Bir rahatlatalım şu çiçeğimizi.
Bakalım buraya. Bir bakalım, gülümseyelim güzelim.
Kalkamıyorum arkadaşlar.
Kalkma zaten, canın da yanında.
Üstümde çok fazla hasır ürün.
Canım.
Tırnağım kırıla yazdı. Çok mutsuzum artık.
Bak şu canımla güzel bir poz verin be şuraya.
Aşkım.
Canım.
Beğendin mi? Hı?
Canım. Ne oluyor kız? İşte böyle arkadaşlar.
<laughs>
Geldiğimiz son noktada ortalama böyle bir şey çıktı yani. İşte ben böyle bir şey yaptım. Bu 600 lira arkadaşlar.
Bence çok güzel oldu.
Teşekkür ederim. Beğenmeni sevindim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.